Herkese bugün çekiliş yapıyoruz. Çekiliş atçılarını söylüyoruz. Reber Coin, Civan Mustafa Ekin. Evet, şimdi kart çekilişi yapıyoruz. Bir sürü kartımız var. Ay. Bir sürü kartımız var. Şimdi gözümü 3'ten seçiyoruz. Gözümü şimdi kapatıyorum. Reber Coin'e başlıyoruz. 3 tane. Kaç tane oldu? 3. Dejun Kuyos böyle bir şey çıktı. Bu. Tomori çıktı. Tomori. Ay. Oy, 97'lik Benzema. Şimdi iki dakika. Evet, şimdi Reber Coin yani Civan Coin çekiyoruz. 3 tane. Bir tane seçtik, tamam. O Kevin De Bruyne. Kevin çıktı. Bu. Ay. İşte bu çıktı. Bu. Luka Modric 89 çıktı Civan Coin'a. Şimdi sıra Mustafa Ekin'de. Ay, kart düştü sanırım. Evet. 97'lik Benzema. 95'lik Neymar. Oy, 420'lik Neymar Jr. Evet arkadaşlar, böyle kart çekilen videoları istiyorsanız beni abone olmayı ve bu videoyu like atmayı unutmayın. Bir de adınızı söylemek istiyorsanız şu yorumlara yazın. Bay bay. Abone olmayı unutmayın ve bu videoyu like atmayı unutmayın. Bay bay.